Merhaba sevgili dostlar. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. altı yüz yetmiş metrekare arsa içerisinde sevgili arkadaşlar dört adet bitişik nizam villadan bahsediyoruz. Tabi arsa köşe başı, görmüş olduğunuz gibi hem karşı arabanın park ettiği yer hem burası yol. Dolayısıyla biz şu anda hazır olan bir yerden hemen giriş yapacağız. Sizlere sunumumuzu yapacağız. Değerli arkadaşlar, buradaki e, villalarımız üç oda, bir salon, ayrı mutfak, ebeveyn banyolu. Yani proje hepsi aynı. Tabi fiyatlarımız değişken. iki milyon altı yüz elli bin T L'den başlayan fiyatlarla değerli arkadaşlar. Şimdi biz hemen karşı tarafta güzel bir evimize doğru gidelim. Güzel bir sunum yaparız inşallah. Ee, gördüğünüz üzere e, köşe başı demiştik. Hatta bahçe duvarın kenarında kaldırım payı da yapılmış, parke taşlarla döşenilmiş. Ama dış cephesi gerçekten çok güzel, mükemmel bir yer. Geniş bahçeli. Tabi e, apartmanlardan daha daha iyi, kaliteli, güzel. Bu fiyatlara da yer kalmadı değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere giriş kapının önündeyiz. Eksiklerimiz var. Giriş kapımız gelmedi. Geniş bahçeye sahibiz değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada güzel bir veranda alanımız var. Tabii şurayı dikkate almayın. Çünkü iskan evrakları şu anda içeride. Bu mevcut duvarımız geçici olarak yapılmış değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunu ön tarafa alacağız. Döşemesi de bu şekilde. Biz şimdi içeriden e, daha detaylı e, anlatımını yapacağım. Yani dediğim gibi burada betopanla e, geçici bir kapı yapmışlar. Bizim salon kısmımız buraya kadar gelecek. Ön tarafta da veranda alanımız var. Gördüğünüz üzere geniş bir bahçe alanımız var değerli arkadaşlar. Bahçe alanına doğru böyle bir güzel gezelim. Tabi peyzaj tamamen bitmemiş. Biz de en ucuz portföy neredeyse orada oluruz diye hep geliyoruz böyle uygun yerleri paylaşmaya. Diğer taraf zaten gördüğünüz üzere bahçe duvarı bölünmüş. Diğer tarafta arka taraftaki villanın bahçesi. Çelik kapının girişindeyiz. Çelik kapıdan içeri girdiğimizde güzel bir koridor alanımız var değerli arkadaşlar. Çelik kapımızı kapatıyoruz. Gerçekten çok rahat, yani bu tip projeleri beğeniyoruz. Neden direkt salona girmiyoruz? Güzel bir koridor alanımız var. Tabii biz hemen mutfak kısmına geçelim. Mutfak çok önemli. yüz yirmi altmış porselen seramik döşenilmiş gördüğünüz üzere. Tabii mutfak kısmı gerçekten kaliteli bir şekilde yapılmış. Gerek çimson malzemesi gerek de son model malzemeler kullanmış. Buzdolabı alanımız burada. Bulaşık makinesi, granit evyemiz, fırın, set üstü ocak, dablubaz yeri. Gerçekten ahşap görünümlü harika bir çalışma yapılmış. Mutfaktan da bahçeye çıkış için sürgülü kapı verilmiş. Tavanda da spot lambalar düşünülmüş. Açık renk kullanılmış. Gerçekten güzel yani. Şimdi salon kısmına doğru gidiyoruz değerli arkadaşlar. Ee, dışarıda videonun içerisinde söylediğim gibi karşıya, yani bu seramiğin devamı kadar bu geçici olarak yapılmış. Hatta elimi vurabilirim.
Geçici e, betopanla kapatmış. Bizim bu iskan aşamasında bu sürgülü kapımız karşıya alınacak. Salon daha ferah, daha geniş olacak. E, kalorifer tesisatları döşenmiş. E, ışık aydınlatma için pencere konulmuş. Buradan da veranda alanına çıkışımız var zaten. Gayet güzel bir evden bahsediyoruz. iki milyon altı yüz elli bin Türk lirası değerli arkadaşlar. iki milyon altı yüz elli bin Türk lirası. Takdir ederseniz birçok video paylaşıyoruz. Bu fiyatta yer kalmadı değerli arkadaşlar. Tabi burayı tanıttıktan sonra merdiven altında merdiven altında şöyle bir el yüzü yıkama alanı, bir tuvalet alanı düşünülmüş. Gene mermer görünümlü porselen seramik döşenmiş. Gerek altı gerek üstü e, tuvalet alanı değerlendirmiş. Şimdi yukarı doğru çıkacağız. Yukarı doğru çıkarken değerli dostlar siyah mermerden oluşan basamaklarımız yapılmış. Tabi spot lambalar da verilmiş aynı zamanda. Kare korkuluklarımız antresit renginde var. Tabi e, gene sensörlü spot lambalarımız merdiven kovanı aydınlatma için çok da güzel bir aplik lambamız mevcut değerli arkadaşlar. Yukarıya çıktığımızda güzel bir sahanlık alanımız var. Tabi karşıda banyomuz var. Banyoya geçmeden hemen ilk yatak odasına geçelim değerli arkadaşlar. Sinan kardeşimi de davet ediyorum. Yatak odamız ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. Ee, güzel bir Fransız balkon vermiş. Panjur sistemleri tamam. Gene kare korkuluklarımız, üzerindeki ahşap küpeştemiz, televizyon sistemleri komple her odada mevcut. Ortadaki çiftli avizede hakikaten güzel. Yerler, döşeme yerlere baktığımız zaman bunlar da son derece kaliteli seramik görünümlü laminat parke döşenilmiş. Lake malzemelerine süpürgelikleri yapılmış. Hemen e, bir banyo alanımız var. Ebeveyn banyolu demiştim. Açık renk seramik düşünülmüş gördüğünüz üzere. Tabi düşü, duşakabinin içerisinde siyah renk düşünülmüş. Gayet güzel kullanışlı bir duşakabin, klozet alanı, Hilton dolabı mevcut değerli arkadaşlar. Bu birinci yatak odamız bu şekilde. Kapımızı kapatıyoruz. Odadan çıkış yapıyoruz değerli arkadaşlar. Diğer iki odaya varmadan hemen önümüze genel banyomuz geliyor. Genel banyoya geldiğimizde gene kare şeklinde duşakabinimiz yapılmış. yüz yirmiye yüz yirmi çift açılımlı vasıtas pencere, klozet alanı. Burada da Hilton dolabımız var. Üzerinde seramik evye gelecek değerli arkadaşlar. Aynamız mevcut. Aynanın arkasında da etajer yerlerimiz var. Çamaşır makinesini kabin içerisine alınmış gördüğünüz üzere. Burada da termosifon alanımız mevcut değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere gayet güzel, e, kaliteli, şık bir şekilde tasarlanmış. Değerli dostlar şimdi e, hemen ikinci yatak odasına geliyoruz. İkinci yatak odasına geldiğimizde ön tarafta güzel bir Fransız balkon düşünülmüş gördüğünüz gibi. Gayet geniş, ferah bir şekilde dizayn edilmiş. Hemen e, Fransız balkonun yanında da normal balkona çıkışımız var. Yani e, buradan da bir ufak balkonumuz mevcut değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere e, karton piyer yapılmış tavanlara, ikili avize, dediğim gibi her odada telefon, televizyon sistemimiz mevcut.
İç kapılar akrilik malzeme, yani güzel bir malzemeden yapılmış gördüğünüz üzere antrasit renginde de kuşak atılmış. Üçüncü yatak odasına geçiyoruz şimdi. Üçüncü yatak odasına geldiğimizde gördüğünüz üzere son derece geniş, ferah bir yatak odamız mevcut. Gene Fransız balkon düşünülmüş. Köşe konumunda deniz manzarası net bir şekilde gözüküyor. Havalarda yağmurlu biliyorsunuz. Değerli arkadaşlar, bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Denize sekiz yüz dokuz yüz metre mesafedeyiz. Bugün dört adet bitişik nizam villadan, yani e, arsamız e, altı yüz yetmiş beş metrekare, dört tane bitişik nizam villadan. Her villamızın girişi ayrı, tamamen müstakil. üç oda, salon, ayrı mutfaktan oluşuyor. Şu anda e, sunumunu yaptığım villanın fiyatına gelince değerli arkadaşlar iki milyon altı yüz elli bin Türk lirası değerli arkadaşlar. iki milyon altı yüz elli bin Türk lirasına üç oda, bir salon, ayrı mutfak, sıfır yapı, denize sekiz yüz metre mesafede bir villaya sahip olmak isterseniz Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.